Herkese yeni bir videodan selamlar. Bugünkü konumuz Roaccutane, Zoretanin gibi akne tedavisinde kullanılan ilaçlar hakkında olacak. Ben de bir üç dört sene önce bu ilacı kullanmış birisi olarak size deneyimlerimden bahsedeceğim. Aynı zamanda tabii ki makyaj yapacağız. Tabii ki yani. Bir taraftan o süreci hatırlamak için <laughs> telefonumdan o dönem çekildiğim fotoğraflarımı açacağım ki karmaşık anlatmayayım. Öncelikle bu süreci baştan bir anlatayım ben size. Neden sivilce tedavisi görmeye karar verdiğime önce değinelim. Ay bir taraftan makyaj yapacağız değil mi? Ben iki işi aynı anda <laughs> yapmakta çok zorlanıyorum. Tatilde olduğum için böyle karma karışık tüm makyaj malzemelerim. İnşallah bulabilirsek. Şimdi ilk olarak güneş kremimi bir süreyim. Şimdi öncelikle benim zaten kendimi bildim bileli, yani ergenliğe girdiğimden beridir büyük bir sivilce problemi yaşıyordum. Bunlarla alakalı yani çok erken yaşta cildiye gitmeye başladım. Bir sürü sivilce kremleri kullandım. Eritretin vardı o zamanlar. Şu anki adı ne bilmiyorum. Benzamin miydi öyle ilaçlar? Yani hiç hatırlamıyorum kaç sene öncesi, yani belki on üç on dört yaşlarındaydım. Bu tarz böyle güçlü sivilce kremleri kullanıyordum. Ve tabii ki bu ilaçlar o an yani anınızı kurtarıyor diyebilirim. Anlık olarak sivilcenizi geçiriyor ama hormonal olarak bir sivilce problemi yaşıyorsanız bunlar böyle kremler ya da yüzeysel olarak kullandığınız cilt ürünleri çok fazla geçirmiyor hormonal sivilceleri. Ondan ötürü dedim ki hani ben gerçekten çok zorlanıyorum ve çok da zorbalığa da uğruyordum bu arada. Cildim çok sivilceliydi. Yani lisede, ortaokulda gerçekten insanların bebek gibi cildi olurken benim cildim böyle kızarık, bir sürü benek benek, her yerde sivilce var. Bir de benim sivilcelerim ufak ufak da çıkmıyordu <laughs> arkadaşlar. Yani böyle kırmızı, içi irin dolu, yani kocaman, suratımın ta bu ortasında, hani gerçekten çok zorlanıyordum. Hatta şöyle bir şeyler oluyordu, yani psikolojim o kadar bozulmuştu. Hani birisi mesela yüzüme bakarak konuşuyor benimle. Nereme bakacak? Yani tabii ki yüzüme bakacak konuşurken. Ben onu bile şey algılıyordum. Hani neden yüzüme bakıyor? Sivilcelerime bakıyor. Hani sivilcelerim çok mu göze çarpıyor? Yani bana değil aslında sivilcelerime odaklandığını sanıyordum insanların suratıma bakarak konuşurlarken bile. Yani bayağı e, kafaya takıyordum. Yani her türlü doğal yöntemi de denedim. İlaç yöntemini de denedim. Kesinlikle benim sivilcelerim yani
Nuh demiş, peygamber dememiş.
Yani böyle bir şey yok. Daha sonrasında zaten e, ben on yedi yaşındayken doktora tekrar gittim cildiyeye ve dedim ki beni kurtarın hanımefendi. <laughs> Ve doktor bana o zaman işte söyledi Zoretanin ilacını. Fakat dedi yaşın daha on yedi, küçüksün. Normalde dedi hani on sekiz yaş ve üzerinde sanırım kullanılıyor bu ilaç. Çok detaylı bilmiyorum. Bu arada bu kesinlikle bir tavsiye, hani siz de kullanın videosu kesinlikle değil. Ben sadece kendi sürecimi anlatıyorum. Neler başıma geldi ya da nasıl bu sürece girdim. Bunu paylaşıyorum. Yani ben doktor değilim. Bu konu hakkında hani yetkili birisi değilim açıkçası. O yüzden siz sakın doktorunuza danışmadan bu tarz şeylere sakın kalkışmayın. Evet, neyse nerede kalmıştık? Daha sonrasında o gün yanında babam da vardı.
Eğer dedi imza atarsa babanız hani başlayabilirsiniz bu sürece. Ben daha reşit olmadığım için imza da atamıyordum. Sonra ben bir korktum. Dedim bu kadar önemli bir ilaç herhalde. Ee, çok böyle büyük bir ilaç geldi bana. Gerçekten de öyle zaten ama hani o dönem yaşım da daha on yedi falan, ben böyle bir emin olamadım ve başlamamaya karar verdim. Dedim baba biraz daha bekleyelim. Sonra ben yine eve geldim. Doğal yöntemlerden devam. Yok işte e, salatalık maskesi, yoğurtlu bir maske. Şimdi ufak bir ara sohbetimize. Yeni bir ürün deneyeceğim. Sinoz'un yeşil bir ürünü arkadaşlar. Ben bunu çok görüyordum. İlk defa deneyeceğim. Avokado gibi. Yemek istedim şu anda. Bu böyle yeşil gözüküyor ama cildinize sürünce arkadaşlar cildinizin rengini alıyor. Buradaki kapağındaki tüm ürünü aldım. Beraber bir deneyelim bakalım nasılmış. Yani içinde böyle partiküller var. Muhtemelen o partiküller patlıyor ve renk veriyor diye düşünmekteyim. Şöyle direkt bodoslama. Bayağı güzel, çok tatlı. Ve ben biraz bronzlaştım buradayken. Çok beyaz yapmadı. Gerçekten tam ten rengimi aldı. Hmm.
Bu benim ten rengimi nereden biliyor?
Şimdi Flormar'ın bu kapatıcısını kullanacağım. Bendeki sıfır iki numara. Özetle arkadaşlar benim sürecim bu şekilde başladı. O gün tedaviye başlamadım. Fakat daha sonrasında büyüdüğümde, yani on sekizi geçtiğimde kesinlikle bu tedaviye başlama kararını kendi içimde aldım. Ve cildiyeye de bu şekilde gittim zaten. Benim sürecim bu şekildeydi. Şimdi gelelim bu tedavi sürecine. Öncelikle Roaccutane ve Zoretanin, bir de Aknetrent var sanırım. Bu üçü birbirleriyle aynı ilaç. Sadece ham maddeleri aynı, yan maddeleri farklı diye biliyorum ben. Roaccutane değil de Zoretanin kullanmıştım. Doktorum ikisi de aynı diye bana Zoretanin vermişti. Yani ben de öyle çok sorgulamamıştım. Niye Roaccutane vermedi, hani Zoretanin verdi diye. Yani Eylül'ün başı gibi başladım. Nisan'ın sonu gibi de tedavim bitti. Şimdi sıra geldi benim tedavimin başlarına. Benim tedavimin başı arkadaşlar koronavirüsünün olduğu zamanlardı ve ben de koronaya yakalandım. Ben zaten bu ilaca başlamayı dört gözle beklemişim. Tamam mı? Seneler olmuş yani, ben sivilce problemi yaşıyorum. Bir senede reşit olmayı beklemişim. Ben bu tedaviye tam başladım ya. Tam başladım büyük bir hevesle. Lıkır lıkır içiyorum ilaçları. Yani
Utanmasam komple ilacı ağzıma sokup içeceğim.
ben bir hafta sonra koronaya yakalandım. Doktorum da bana dedi ki ilaca ara vereceksin. Ben de hiç ilaca ara vermek istemiyorum ama. Yani yeni başlamışım, yeni kavuşmuşum ben o ilaca. Hiç ara vermek istemiyorum. Ben de ara vermedim. Yani sakın siz böyle şeyler yapmayın. Gerçekten doktorunuz ne diyorsa ona uyun. Sonra tabii ben bilinçaltı olarak, doktor bana içme dedi ya ve ben onu içince bilinçaltı olarak ben çok panik yapmaya başladım. Ben o ilacı içtim. Aynı zamanda koronayım. Bana bir şey oldu. <laughs> Çok fazla kalp çarpıntım var. Çok fazla böyle uzağa bakıyorum. Uzakları göremiyorum asla. Bulanık yani. Her yer bulanık. İlaçtan zehirlendiğimi falan zannettim. Sonra işte ben o gece hastane <laughs> hastane yolları. Sonra ben ilaca ara verdim bir hafta kadar. Bu benim sürecimi etkiledi mi peki?
Etkilemedi. Çünkü sanırım bu ilaç sizin kilonuza, boyunuza göre almanız total bir doz var. Ve bu dozu doktor sizin için aylara bölüyor. Ve siz aslında tedaviyi tamamladığınızda toplam dozu almış oluyorsunuz. Bir hafta ara vererek, iki gün ara vererek herhangi bir şekilde etkilenmiyor sanırım. Çünkü benim tedavimde bir etkilenme olmadı. Siz zaten o ilacı bıraktığınızda eski halinize hemen dönemiyorsunuz. Hala etkileri devam ediyor. Çünkü siz aslında o ilacı alarak kanınıza karıştırıyorsunuz ve her gün o ilacı içerek kanınızdaki o dozu tazeliyorsunuz aslında. Yani bunlar benim bilgilerim. Ben bu şekilde biliyorum bu süreci. Sonrasında ben koronayı atlattım ve ilacıma devam ettim. Hiçbir şekilde bir daha ara vermeme gerek kalmadı. Yani yedi ay boyunca, yedi yedi buçuk ay boyunca kesintisiz ilacımı kullandım. Öncelikle şu anda ekrana benim Roaccutane yani Zoretanin tedavisi görmeden önceki fotoğraflarım gelsin. Gelsin <laughs> diye. Evet. Bu fotoğraflar benim Zoretanin tedavisi görmeden önceki cildimde. Şimdi ilk ayımın fotoğrafı var mı bilmiyorum. Ama varsa gelsin. Tedavi içerisindeyken ellerimi çekmişim. Tedavi sürecindeyken ilk aydan itibaren benim kuruluklarım başladı. Çünkü cilt, yani vücuduma yabancı bir ilaç girdi, yabancı bir kimyasal girdi. Zaten bu ilaç çok fazla cildi kurutmaya meyilli olan bir ilaç. Doğal olarak ben ilk ay kullanmaya başlar başlamaz cildim hemen kızardı. Böyle ufak ufak isilik gibi şeyler oldu. Böyle tahriş olmuş gibi oldu cildim. Dudaklarım ikinci aydan sonra kurumaya başladı benim. Ve ben her zaman Zoretanin tedavisi sürecinde bu Blistex'i dudaklarıma sürüyordum. Bittikçe aldığım bir lip balm çünkü çok güzel. Nemlendiriciliği yüksek ürünler kullanmanız gerekiyor. Hatta ekrana koyarım benim o dönem kullandığım nemlendiricilere. Ve mutlaka güneş kremi sürmeniz gerekiyor. Yani özellikle bu tedaviyi yazın görüyorsanız mutlaka güneş kremi çok çok önemli bu tedavide. Çünkü bu Zoretanin ya da Roaccutane sivilce izleriniz için değil. Siyah nokta, beyaz nokta sivilceler için. Yani sivilce izlerini geçirmeye dair bir vaatleri yok bu ürünün. Ondan ötürü sizin lekelenmemeniz için cildinizi korumanız gerekiyor güneş ışınlarından. Gördüğünüz gibi çok farklıyım. Kaşlarım Recep İvedik'in kaşları gibiymiş o zamanlar. Olsun kız. Birinci ayım benim tamamen bu şekilde geçti. Zaten bir haftası koronayla geçti. Geriye kalan haftalarında da yavaş yavaş cildimde bir tahrişlikler, kızarıklıklar olmaya başladı. Yani birinci ayımda çok büyük şeyler yaşamadım. Sivilcelerimde gerçekten büyük oranda bir sönme vardı daha ilk aydan. Normalde bu tedavi ilk aylarda iyice sivilcelerinizi kusturuyor. Daha sonrasında toparlama evresine geçiyor ve cildinizi güzelleştiriyor. Bu da böyle tatlı bir foto. Gördüğünüz gibi dudaklarım çok kuru e, bu fotoğrafta. Bu da ikinci aya girişimdeki bir fotoğraf. İkinci ayın başında çekilmiştim. Dudaklarım oldukça kuru. E, bol bol nemlendirmeniz gerekiyor. Bol bol su tüketmeniz gerekiyor. Bu da yine ikinci aydan bir görsel. Şimdi gelelim Aralık ayına. İlacı kullanmaya başlayalı üçüncü ayımdaydım. Burada ve gözle görülür bir fark vardı artık. Sivilcelerimde bayağı büyük oranında bir fark vardı. Artık arkadaşlar ben üçüncü ayıma girdiğimde yan etkilerine oldukça ağır hissetmeye başlamıştım.
Mesela, neyse kız kızayız burada. Söyleyeceğim. Bir kere sürekli bir kabızlık problemi. <laughs> Sürekli ama yani yedi buçuk ay e, çok fazla değişik etkiler yaratıyordu bende. Onun dışında en ufak darbede cildim kanıyordu. Yani duvara mı vurdum, duvara mı sürttüm, bir yere mi vurdum? Hemen kanama, hemen morarma. Cildim çok kolay soyun, soyuluyordu. Burnumun içindeki damarlar sürekli kanıyordu. Onun dışında saçımın tepesinde bir saç dökülmesi olmuştu. Hemen doktoruma dedim ki benim saçlarım dökülüyor. Yani buram bayağı açıldı yani. Açıldı derken hani böyle şöyle yaptığımda falan saç dibimi bayağı net görüyordum. Ve çok fazla saç döküyorum ama öyle böyle değil. Hani böyle alıyorum avuç avuç saçlarım geliyor elime. Doktorum da bunun için bana bir fıs fıs vermişti o dönem ve geçti. Bu fotoğrafta yılbaşı gecesi ve benim orta kulak iltihabım oldu. Ben ne zaman bu ilacı kullanmaya başladım, benim bağışıklık sistemine bir şey oldu. Ben böyle sürekli hastalanıyorum. Ya grip oluyorum, ya saçım dökülüyor, ya bir şey oluyor yani. Ve ben hep hastanedeyim. Yani hep hastanedeyim. Böyle bir şey yok. Ee, yaklaşık onun içinde bir hafta kadar antibiyotik kullandım. Damlalar kullandım kulağıma. Ama yani, ama yani. Ama benim için hiçbir zaman bunlar problem olmadı biliyor musunuz? Yani o kadar istiyordum bu ilacı kullanmayı. O kadar aşkla yani bu ilacı istiyordum. O yüzden hiç dert etmiyordum. Ama bunları da belirtelim. Bu görsel Mart'a ait olabilir. Gördüğünüz gibi artık kaç ay olmuş? altı ay mı olmuş? Cildimde bayağı gözle görülür bir sivilcelerde fark var. Cildim bayağı güzelleşmeye başladı, parlamaya başladı. Çok iyiydi, çok mutluydum. Bu tedavi sürecinde benim siyah noktalarım, sivilcelerim böyle yapıyordum. Pıt pıt dökülüyordu siyah noktalarım. O kadar zevkli ki. O kadar zevkli. İlacın etki gösterdiğini görüyorsunuz ya. Peki bundan mutlu oluyorsunuz yani. Hani en azından işe yarıyor, bunu görüyorsunuz. Orada dökülen siyah nokta o kadar yani. Daha o gün bugündür siyah nokta problemi hiç yaşamadım. Beyaz nokta problemi hiç yaşamadım. Sivilce yine gördüğünüz gibi yani ara ara çıkıyor. Çok tabii normal dönemsel olarak stresli bir döneminiz olabilir, regl döneminiz olabilir, hava kötü olabilir. Hani gözenekleriniz tıkanır, sivilce yapar, her şey olabilir. Ama hiçbir zaman o tedavi olmadan önceki halime hiçbir zaman cildim dönmedi. Ve artık burada yedi buçuk ayın sonuna geldik yazmışım üstüne de. Demek ki yedi buçuk ay kullanmışım. Burada artık son ilacımı içtiğim gündü bu fotoğraf. Gördüğünüz gibi cildimi farklı açılardan çekmişim. Tedavi sonunda cildim ne kadar kızarık. Ay çok tatlıymış. Kaşlarıma lütfen yorum yapmayın, tamam mı? Duymak istemiyorum. Gördüğünüz gibi sivilcem yok. Siyah nokta yok. Fakat sivilce izlerim var. Yani bu tedavi sivilce izleriniz için değil. Benim doktorum bana tedaviyi kullanırken aynı zamanda sivilce kremi de vermedi açıkçası. Çünkü dedi ki hani zaten cildin hassas. Sivilce izleri kremi vermenin de bir anlamı yok. Önce dedi bir tedavin bitsin, bir cildin toparlansın. Daha sonrasında hala lekelerinden şikayetçiysen o zaman leke tedavisi görürüz dedi. Ben de tamam dedim. Yani benim için zaten önemli olan sivilcelerimdi. Lekeleri hiç takmıyordum o dönem. Ve nitekim Benim tedavim bitti. Üzerinden birkaç ay geçti. Benim izlerimde de baya baya azalmalar oldu. O zaten kızarıklık, o gördüğünüz kızarıklık gidiyor. Yani o öyle kalıcı kalmıyor. O yüzden ben de tekrardan cildiye gidip de ben leke tedavisine başlamak istiyorum demedim. Birkaç ay cilt toparlandıkça, ölü deriler atıldıkça, yeni deri geldikçe geldikçe benim cilt lekelerim de çok çok az görünmeye başladı. Bu arada az önce sohbet ederken kullandığım ürünleri göstermedim. En son neyi gösterdik? Hiçbir şey göstermedik. Biliyorsunuz zaten bu Sinoz'un kremini kullandım. Daha sonra Light'ın bu pudrasını kullandım. Light'ın bu Galactic serisinin bronzerını kullandım. Pastel'in bu allığını kullandım. Bendeki elli iki numara. Çok severek kullanıyorum. Onun dışında Sephora'nın Size Up maskarasını kullandım. Far paleti olarak da yine Light'ın far paletini kullandım. Benimkinin numarası beş yüz yetmiş. Bir dudak ürünümüzü de sürelim. Sonrasında geriye kalan artık sizin sorabileceğiniz sorulara yanıt vereceğim. Bu N Y X'in Nude Truffle dudak kalemi. Bu da Vivienne Sabo markasının lip gloss'u, bendeki sıfır iki numara. Şimdi sizin sorabileceğiniz, merak ettiğiniz konu şu olabilir. Tüy konularım. Tüy konularını nasıl hallettin diye soracak olursanız arkadaşlar tam bir ölümdü benim için. Çünkü jilet kullanmam yasaktı. Lazer zaten yasak. Ağda zaten yasak. Ne kaldı? Yani ne kaldı? E, bu ucu dönen epilasyon aleti var ya, onlarla tüylerimi alıyordum. Yüz tüylerimi de yine böyle demir bıyık alma aleti var. Şöyle hani döndürüyorsunuz dudak üstünüzde, o tüylerinizi alıyor. Onu kullanıyordum ya da cımbız kullanıyordum. Bölgesel tüyleri almadım.
Bunların acısından bahsetmeme gerek bile yok.
Tüy alma kısmı birazcık acılı bir işlemdi benim için. Acılı bir anı kaldı. Onun dışında bir diğer soru bu ilaçla alakalı. Depresyona sokuyor, ruh halini çok kötü etkiliyor diye duyumlar da var. Zaten doktorunuz size bunun uygun olup olmadığını karar veriyor öncelikle. Yani sizin ruh halinizin eğer bir reçeteniz varsa, örneğin depresyon teşhisiniz varsa zaten bu ilacı ona göre doktorunuz size uygun görüp görmüyor. Yani bunu doktor karar veriyor. Hani bu süreçte depresyona girer mi diye soracak olursanız ben de öyle bir şey olmadı. Ruh hali olarak daha karanlık hissediyorsunuz bence. Yani o bir gerçek. Gerçekten böyle daha negatif, daha olumsuzluğa yatkın oluyor bence kafanız. Ama beni ayakta tutan şey gerçekten bu tedavinin sonucunda çok güzel bir cilde kavuşacağımı bilmekti. O yüzden ben hiçbir zaman o depresyona kapılmadım. Hormonlarınızı etkiliyor bu ilaç. Doğal olarak, hormonal olarak da farklılaştığınız için bu sizin ruh halinize de yansır yani. Benim sürecim bu şekildeydi. Ee, bir başkasının bu şekilde olacak diye bir şey yok. Bir başkasında çok daha ağır yan etkiler olabilir ya da hiç yan etki olmayabilir. Ama bende bunlar oldu. Ben şu an kendi sürecimi anlatıyorum. Hem de şunu söyleyeyim. Ne kadar sürede benim cildim tekrar hani eski haline döndü, o kızarıklıklar geçti, ilacın etkileri tamamen bitti diyecekseniz iki aya benim cildim normal bir cilt oldu. Artık o hassaslığı gitti. İşte ne bileyim bir yere vurduğumda eskisi kadar hemen yüzülmedi derim. İki aya kadar bir toparladı benim cildim. Öyle söyleyebilirim. Lekelerim ise seneler geçtikçe rengi açılmaya başladı. Şu anda hala lekelerim var. Hatta sivilce çukurluklarım var bu arada benim. Bakın.
Görüyor musunuz? Bunlar hep sivilce çukurlukları. Hala var cildimde kusurlar. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Bu ilaç sizi tamamen baştan yaratıyor. Cildiniz mükemmel, bebek poposu gibi oluyor. Evet, sivilce anlamında, yani sivilcesiz olduğunuz için bebek poposu gibi oluyor. Ama bazıları da morali bozuluyor mesela. Benim moralim bozulmuştu. Herkeste aynı etki olacak diye bir şey yok. O yüzden siz de bunlara hazırlıklı olun. E, kimseyle kendinizi kıyaslamayın. Hani ama onun cildi düzelmiş, onun hiçbir şeyi kalmamış ama benim hala var. Çünkü herkesin tedavisi farklı, herkesin cilt tipi farklı. Mesela ben yağlı bir cilde sahibim. Kimisi kuru bir cilde sahip olur. Çok çok kuruması olur ilaçla birlikte. Ben yağlı ciltte olduğum için belki de o kadar fazla aşırı kuruluk çekmedim. Ama bir başkasına farklı olabilir. Bir şey olduğunda doktorunuzla iletişime geçin. Kulaktan dolma bilgilerle sakın bir şeyler yapmayın. Tamamen doktorunuza danışarak doktorunuzla birlikte bir şeyleri halledin. Şimdi ChatGPT'ye sordum. İnsanlar hani bu tedaviyle alakalı neler merak ediyor olabilir diye. Evet, tek tek cevaplayalım. Kaç miligram kullandın diye merak edilebilirmiş. Ben yirmi miligramla başladım. Doktorum o şekilde uygun gördü. Ama maksimumda kırk kullandım. Kaç ay kullandım? İşte yedi buçuk ay kullandım. Her gün mü içtin? Evet. Her akşam içtim. Ama bazılarına doktor mesela kırk miligramı yirmi yirmi olarak sabah akşam veriyor. Ben tamamen iki hap birlikte atıyordum. Yani yirmi miligramlık iki tane hap arda arda atıyordum. kırk miligram olarak akşamları içiyordum her akşam. En çok yaşadığım yan etki kuruluktu. Cildimde çok fazla kuruluk oluyordu. Regl düzensizliği yaşadın mı? Vallahi yaşamadım. Yani öyle bir düzensizlik hatırlamıyorum. Vücutta ağrı, bel sırt ağrısı yaptı mı? Evet. Yani buna nasıl değinmemişim bilmiyorum ama çok ağrım oluyordu. Yani özellikle kemik ağrıları, bel ve bacak ağrıları çok fazla yaşıyordum. Makyaj yapabildin mi? Tabii ki. Tabii ki. Yani makyaj benim diğer yarım. Nasıl yapmadan durabilirim? Ama önerilmiyor doktorlar tarafından çok. Spor yapabildin mi? Vallahi hiç denemedim. <laughs> Çünkü çok sportif bir insan değilim. Hani o dönemde bir spor yapayım şöyle bir denemedim açıkçası. Ama sporla uğraşan bir insansanız doktorunuza danışıp tabii ki yapabilirsiniz. Ona göre ağırlıklarla çalışarak muhtemelen çok fazla vücudunuzu yormanız istenmez o dönemde. Beslenmene dikkat ettin mi? Biraz ettim. Ama tamamen ettiğim söylenemez. Yani yağlı gıdalar yine yiyordum. Ama tabii biraz dikkat ettim yani yediğime içtiğime. Hani o kadar ilaç kullanıyoruz ayol. Hani birazcık bir faydasını görelim diye. Tedavi bittikten sonra sivilceler geri geldi mi? Benim gelmedi dediğim gibi. Fakat gelen insanlar olmuş. Yani var yani böyle insanlar çevremizde. Ol- olabiliyor öyle şeyler ama bu tedavi yüzde seksen, yüzde doksan hani kökten kurutuyor sivilcelerinizi. Şu anda sorabileceğiniz her şeyi cevapladığımı düşünüyorum. Yine varsa sorularınız yorumlara yazabilirsiniz ya da mesaj olarak yazabilirsiniz özelse. Video bu kadardı. Umarım işinizi görmüştür bu video. Umarım size yardımcı olmuştur. Ben de bir Zoretanin Roaccutane kullanıcısı olarak zamanında sizlere bildiklerimi aktarmaya çalıştım olabildiğince. O zaman sağlıklı günler diliyorum dostlarım. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çokça öptüm. Görüşürüz.